Onu en başından beri çekeceğim, böyle insanlar da temizliği tek tek böyle izleyecek. beş x'e alacaksın ama.
Herkese merhabalar. Bugün Bulurobizi evinden havuzun ilk açılışı ve havuzun kurulumu esnasında e, motor ve diğer sistemlerin bilgilerini sizlerle paylaşacağız. İki arkadaşımız size bugün yardımcı olacak. Bir tanesi çabuk yorulan Sancar, e, isyancı Sancar. E, daha diyecek birçok şey var aslında ama nokta noktaları siz doldurun. Diğer taraftan da havuzun sistemi ile ilgili ve motor düzeni ile ilgili bilgileri paylaşacak olan Gamze sizlere bugün sesleniyor olacak. Yemin ediyorum var ya, havuzu temizletmek o kadar zor oldu ki yok başım acıyor, yok kıçım ağrıyor, yok bilmem ne oluyor, yok zartım oluyor. Yemin ediyorum neler çektim bir Allah biliyor bir de ben. Neyse şimdi Sancar yosunları temizliyor. Bildiğiniz havuz yosun kaplamış. Şimdi onu paylaşacağız sizinle. Bu videoda havuz kurulumu, havuzun bakımı, havuzun temizliği ile ilgili birçok bilgiyi sizlerle paylaşmış olacağız. İyi seyirler. Temizle sen ya, işçisin sen ya. İşçisin sen ya, işçi kal ya. Adamı böyle çalıştırırlar konulu videomuza hoş geldiniz. Bugün adamı böyle çalıştırırlar. Adama böyle havuz temizletirler.
Baba. Anne. Alo.
He.
Şurayı nasıl temizleyeceğim? Şu. Gideri açayım.
Al sabah aşkım.
Gideri açayım.
Niye?
Sence? Burayı nasıl temizleyeceğim?
E daha var, daha iktir.
Nereye gitti?
Biraz daha şu köşeleri iktirmelisin baksana. Bu köşeleri git bak.
Al. Gündüz göremeyen adam akşam ben görüyorum buradan diyor. beş metre öteyi.
Abi çıkıyor çatı çatı su ya.
İnanayım.
Hadi çek, sonra havayı alacak. İktir.
İnanayım sana.
Bak.
O çekmiyor, makine çekiyor.
Çekiyor aşkım, çekiyor ya. Su sesi geliyor oradan cayır cayır ya.
Şeyi açsana.
Ay.
Ağlıyor bir de ya.
One day later.
Üstündekileri alsak mı acaba?
Evet, su borusu uçmuş.
Onu bir alsak fena olmaz.
Neyse şimdilik çek, bir şey olmaz. Görmüş olduğunuz gibi süpürmemizde son nokta usta
Arkadaşlar, bayanlar, evi süpür. Havuzun dibini süpür. Eğer böyle süpürmekle uğraşmak istemiyorsanız bu havuzun altını gezen süpürme motorları var. Aynı evinizde yerleri süpürdüğü gibi koyuyorsunuz. Güzel bir şekilde otomatik olarak geziyor. Biraz maliyetli olduğu için biz alamadık. Çünkü benim evde de gezen süpürgem yok. Onu da ben süpürüyorum. Ama derseniz ki ben böyle süpürmekle uğraşamam, onun da bir hal çaresi, bir çözümü var.
Dostlar, gördüğünüz gibi şu anda havuzun dibi ayna gibi oldu. Tabii kimyasalları da verdiğimizde daha da iyi olacak. Kimyasallarımız neler var? P H düşürücümüz var. Klorumuz var. Bunları da birazdan ters yıkama yapıp sonrasında durulama yaptıktan sonra vereceğiz. Sonra da yarın sabah tekrar çekim yapacağız aslında. Ve böylelikle suyumuz tertemiz olmuş olacak. Eğer ki ailece havuz kullanıyorsanız, ailenizle birlikte havuz kullanıyorsanız, dışarıdan pek kimse girmiyorsa, nacizane önerim az kimyasal kullanmanız üzerine. Çok fazla kimyasal kullanmanın bir faydası aslında yok.
Yani çok çamaşır suyu biz kadınlar için.
Yani çocuğunuz işemiyorsa, çocuğunuz eğer ki herhangi bir şekilde kirletmiyorsa, siz kirletmiyorsanız, yani havuzu kullanmadan önce belki duşunuzu alıyorsunuzdur, temizleniyorsunuzdur, sonra giriyorsunuzdur.
Çok çamaşır.
Eğer dikkat ediyorsanız kimyasal kullanmaktan açıkçası uzak durun. Tuz kullanabilirsiniz, tuzlu su yapabilirsiniz. Havuzun kimyasallar açısından e, ya da otomatik klorlama sistemi kullanabilirsiniz ama onlar da çok fazla kimyasal kullanıyor bence. Ondan dolayı ben çok tercih etmiyorum. Ben elimden geldiği kadar e, Gamze'nin de cildinde sıkıntı olduğundan dolayı az kimyasal kullanmaya çalışıyorum. Daha çok kendim dip temizliği yapıp çöktükten sonra her klorlamadan sonra bu tarz temizleme metodunu Gamze'ye öğrettim. Gamze azimle yapıyor.
Şu an yavaş yavaş şeffaflaşmaya başladı ama hala yeşil akıyor.
Hayır, tekrar yeşil.
İlk başta inanılmaz bir yeşil vardı. Bence şu an bir şey akmıyor.
Tamam, kapat motoru.
Şu an yine motoru kapattık.
Şimdi bekle, bekle, bekle.
Şeffaflaşmaya başladı. Buradaki su da şeffaf.
Vanaların tamamını kapat.
Hepsi açıktı. Şu an vanaların hepsini kapatıyoruz.
Kapat. Evet. Bütün hepsini kapat. Kapat. Motoru sirkülasyona çek tekrar.
beş numara sirkülasyon.
Bir numaraya çek. Filtrasyona getir.
Filtrasyon.
Evet. Şimdi arkanı dön. Filtreyi aç. Filtrenin içindeki temi-, boruyu temizle.
Şunu.
Evet.
Şu an arkadaşlar tekrar filtrasyona getirdik ve size daha önce motor ve motorun yanında bir ben çekmiştim, filtrasyon var demiştim, kolu olan.
Çekemiyorum orayı.
Şu, ver istersen ben göstereyim. Tekrar şöyle filit, filtrasyona getirdik. Bütün boruları kapattık. Motorumuzun tam yanında kolu olan bir filtre bölümümüz var. Şimdi bu filtreyi açıp içini temizleyeceğim. Şu an durulamaya getirdik arkadaşlar. Durulama üç numaraydı. Ee, borularda kalan diğer pislikleri atmak için üç numaraya getirmişiz. Motoru çalıştırıyorum.
Çalışsın biraz. yirmi saniye kadar çalışacak.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam, kapatalım.
Şu an buradaki küçük,
Motoru kapat. Motoru kapattın mı?
kapattım hayatım, nasıl sesi gelmiyor.
Hmm. Tamam.
Şu an buradaki küçük gösterge, daha önce size göstermiş olduğum tertemiz berrak.
Tamam.
En son çıkan suyumuz tertemiz berrak. Bu da demek oluyor ki bu ana tankımızdaki, kırmızı tankımızdaki bütün pis suları dışarı attık ve borulardaki bütün pis suları dışarıya attık anlamına geliyor.
Şimdi evet.
Şu an bütün vanalar kapalıydı.
Açık ya.
Açıktı pardon. Bütün vanalar açıktı.
Tamam, ilk vananın ismi ne?
Şu an yan çekim olan vanamız, daha önce bahsetmiş olduğumuz iki yanda bu temizlikleri yaptığımız, içinden filtreleri çıkardığımızı tamamen açıyoruz.
Açık kalsın o. Onu geç.
Dönen sineklerinden kurtulmak için tamamen açıyoruz.
Kapattın şu anda.
Dip çekim tamamen açıyoruz ama onu isterseniz siz tamamen açın.
Yarım açıyoruz.
Biz yarım açıyoruz çünkü yüzeyin daha temiz olmasını istiyoruz. Sıkış, e, skimmer yan gelişleri tamamen açıyoruz.
Tam açık kalsın. Biraz onu kısalım, çok az.
Bir tık kısıyoruz. Biz şelaleyi genelde günlük şeyde açmıyoruz.
Biraz daha açalım. Biraz daha açalım. Tam açalım onu. Şelaleyi kapatacaksak. Şelaleyi kapatalım.
Şelaleyi şu an açmaya gerek yok bence.
Kapatalım. Kapatalım. <laughs> Kapatmayı unuttum. Terse gitti kafası.
Evet. Onu kapatıyoruz. Yani günlük rutinde kullanmış olduğumuz düzene geri getirdik.
Evet.
Şimdi buradaki sürecimiz temizlik aşamasında bitti arkadaşlar.
Evet.
E, motorun filtresini yakın zamanda temizlediğimiz için şu an temizlemeye gerek duymuyoruz. Çünkü yakın zamanda temizlemiştik.
Evet, kaçalım motoru şimdi.
Şu an tamamen buradaki işimiz bitti.
Açtım.
Havuz kimyasallarında kullanmış olduğumuz dört tane bidonumuz var. Bunlardan bir tanesi sitrik asit. Sitrik asiti bu havuzda kullanmıyoruz. Neden kullanmadığımızı daha sonra size detaylı olarak anlatacağız. Ama genelde derz aralarını temizlemek amaçlı kullanılıyor. Yani fayans havuzlarda daha çok kullanılıyor sitrik asit.
Havuz ilk açıldığında.
İlk açıldığında temizleyebilmek için kullanılıyor. Bayağı kuvvetli bir asit ama e, bunu kullanmıyoruz kesinlikle bu havuzda.
Kostik işte.
Çünkü bizim havuzumuz kaplama, liner havuz. Bir tane pH düşürücümüz var. Bir tane sıvı klorumuz var. Bir tane de parlatıcımız var. Üç tane kimyasalımız var aktif olarak kullanmış olduğumuz. Şu an temizlik işlemimiz bittiği için...
Bir de yosun önleyicimiz var.
Yosun önleyici nerede?
Yosun önleyicimiz var. Ama şu an kullanmıyoruz.
Ha. Bir de yosun önleyicimiz var. Onu en son e, can döktüğü için kullanma gereksinimi duymadık. O şu an depomuzda. E, pH düşürücü e, ve klor. Bu neydi? Parlatıcı.
Parlatıcı.
Şimdi normalde pH düşürücüyle e, kloru normalde günlük kontrollerinizi yaparak döküyorsunuz.
Tamam. Şimdi önce Hı.
Ama biz komple havuz bakımı yaptığımız için havuz bakımından sonra belli bir e, ölçümüz var.
Evet.
Onu size gösteriyor olacağım.
Klorun etkili olabilmesi için önce havuzun pH'inin düşük olması lazım.
Klorun etkili olabilmesi için
Evet. O yüzden öncelikle akşamleyin pH düşürücü koyup havuzun pH'ini düşürüyoruz. Gündüz sabahleyin de motor çalıştığında klorumuzu veriyoruz. Biz girmediğimiz için normalde klor etki ediyor ve ondan sonra giriyoruz zaten akşama doğru. Biz gündüz saatlerine girmediğimiz için uygulamayı tersine çalıştırıyoruz.
şu an öncelikli olarak pH düşürücümüzü koyacağız.
Evet, biz bugün iki bardak pH düşürücü koyacağız.
Çünkü bütün pislikler yukarıya kalktı. pH'in düşmesini istiyor.
Evet, pH düşürücümüzü, pH'imizi düşüreceğiz. Sonra klorumuzu vereceğiz.
Tabii açabilirsek ve açtık. Bunu yaklaşık
İki bardak kadar yeterli. Her gün düzenli kullandığımız için.
iki fincan kadar
Aynen. Yani yarım litre kadar dökmek, böyle dökelim, serpiştirelim.
şöyle bir,
Evet.
bir de diğer taraftan dökeceğim.
Aynen. O zaten pH'i dengeleyecek havuzda. En iyi havuzlarda testli aşamalarında yedi oranı iyidir.
Şimdi yarın havuza girmeden önce size ölçüm yaparak e, nelere bakıyoruz onu da gösteriyor olacağız arkadaşlar.
At.
Arkadaşlar pH düşürücümüzü koyduk. Berraklaştırıcı yani parlatıcımız var. Onu koyuyoruz. Bundan da
Bir bardak yeterli.
bir bardak yeterli. Çünkü şu an dipteki su yukarıya kalktığı için
O zaten acayip berraklaştırıyor.
suyumuz biraz bulanık oldu.
Böyle dökelim. O zaten
O ortaya yavaş yavaş döktüğümüzde suyu yine dibe çöktürecek ve berraklaştıracak.
gerçekten berraklaştırıcı iyi ama.
Bunları da nereden aldığımızı Can size
Trendyol.
Sizinle paylaşıyor olacak.
Aynen Trendyol.
Trendyol'dan genelde alıyoruz biz.
Evet.
Gönen'de oturduğumuz için burada çok fazla havuz kullanan yok sanırım. <laughs> Havuz kimyaları, kimyasalları satılmıyor.
Biraz olup. Evet. Bugünlük bu kadar.
Bugünlük bu kadar değil. Birazdan sizinle beraber neden bu havuzu tercih ettik? Bu havuzun artıları öyle mi?
Tamam, onu daha sonraki videomuzda koyalım. Bir sonraki videomuzda, evet.
Tamam. Bir sonraki videomuzda neden bu havuzu tercih ettik? Memnun muyuz? Bir önceki havuzumuzla bunun arasındaki farklar nelerdir?
Havuz alırken nelere dikkat etmek lazım?
Havuz alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Bunları paylaşıyor olacağız. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Ee, kendi amatörlüğümüzle yapmış olduğumuz havuz bakımlarını sizinle paylaşıyoruz. Ama şimdiye kadar üç yıldır hiçbir sorun yaşamadık. Umarım siz de yaşamazsınız. Eğer sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Bizi beğenirseniz çok seviniriz. Abone olmayı da unutmayın. Böylece çiftlik hayatında neler yaşıyoruz onları gözlemlemiş olursunuz süreç içerisinde. Sizin beğenilerinizle, like'larınızla ve aboneliklerinizle videolarımızın devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.